If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuz çatıya çıkmak ya da pusu kurmak ve birkaç daha taktik göstereceğim. Bu tarz taktiklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, bu Rozhok'taki ev ya da birkaç yerde daha var bu aynı evden. Bunun çatısına nasıl çıkılır onu hep beraber görelim şimdi. Arkadaşlar, bu evin arka balkonundan çok zor çıkılıyor. Ön balkondan daha rahat çıkılıyor. Diyelim ki ön tarafta adamlar var. Siz ön taraftan çıkamıyorsunuz. Arka taraftan daha hızlı, daha rahat nasıl çıkılır onu şimdi hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar, Gatka'nın yanındaki evlerin oradaki su deposunun üstüne nasıl çıkılır? Oraya çıkarak daha rahat görebilirsiniz etrafınızı, düşmanlarınızı daha rahat vurabilirsiniz. Arkadaşlar, diyelim ki su deposunu buraya çıkamadınız. Sizin için daha rahat ve daha güvenli bir yer buldum. Mavi evin üstünden kulübenin üzerine atlayarak daha güvenli ve daha rahat bir yer sizin için. Arkadaşlar, Erangel haritasında bu evlerden birçok yerlerde var. Bu evlerin çatısına çıkarak drop'unuzu ya da yerde yatan ya da başka bir yerde pusan adamları çok daha rahat vurabilirsiniz.
Arkadaşlar, Military Base'de bulunan bu evin çatısına nasıl çıkılır? Şimdi hep beraber görelim. Arkadaşlar, burayı bilmeyeniniz yoktur ama yine de anlatayım. Bunun çatısına nasıl çıkılır onu hep beraber görelim. Arkadaşlar, genelde Military Base'e fişek attığım zaman bu binanın çatısına düşüyordu. Ama şimdi artık düşse bile çatıya çıkabiliyorum. Daha rahat alabiliyorum. Arkadaşlar, bu bölümde şalterin yanındaki evlerde şu karavanın içine nasıl girilir onu hep beraber göreceğiz. Ama bu karavanın içine girdiğimiz zaman bir daha çıkamıyoruz arkadaşlar. Yani denemek isterseniz girebilirsiniz ama dediğim gibi girdiğiniz zaman bir daha çıkamıyorsunuz. Arkadaşlar, Georgopol'da bulunan bu binanın çatısına nasıl çıkılır onu şimdi hep beraber görelim.
Yalnız arkadaşlar buradan sonra yanınızda bir kişi daha olması lazım ki bu çatıya çıkabilirsiniz. Yoksa diğer türlü çok zor çıkılıyor. Yani milyonda bir kere çıkılıyor. Buraya çıkarak düşmanlarınıza çok daha rahat pusu kurabilirsiniz.
Enemies ahead!
Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.